Maaş zammı emekliye ilaç olmadı.
Zamlı maaşı aldınız mı?
Aldık. Geldiği gibi gitti. Zaten gelmeden gitmişti de geldiği gibi de gitti yani.
Geçinsek zaten burada bu işleri yapmayız. Bak dolaşırız gene biraz bir şeyler satalım diye.
Ne satıyorsunuz?
Nane şekeri, yara bantı, tırnak makası.
Kaç yaşındasınız?
70.
Günü gelen emekli zamlı maaşlarını almaya başladı ama faturaları karşılamaya bile yetmedi. Nane şekeri satan 70 yaşındaki Yaşar Ersen gibi emeklilerin geçim derdini bitirmedi.
Geçinsek çalışmayız. Niye bu soğukta gider otururum evinde.
Nane şekerinden ne kadar kazanıyorsunuz?
50 kuruş alıyoruz, 1 liraya satıyoruz. Günde 35, 40, 50 de olmuş oluyor yani.
O da ekmek parası.
En fazla, en fazla.
Cumhurbaşkanımız diyor ki kimse aç kalmadı. Evet, kalmaz bu memleket. Ben mesela kiramı sıkıştığım zaman kirayı vermekte aç kalmaktan daha beterdir. Ben aç kaldım bir vatandaştan derim ki bana bir ekmek parası verir.
Emekliler yeni yıla %25,5 maaş artışıyla girdi. En düşük emekli maaşı 2500 lira oldu. Ancak aylıklarına gelen zam faturalara, gıdaya gelenin çok altında kaldı.
Geçen gelmişti 125 bin lira, bu ay gelmiş 225 bin lira alatrik. Bak iki ekmek için 2 saattir bekliyoruz.
Burası İstanbul Kadıköy'de halk ekmek kuyruğu. Kuyrukta bekleyenlerin pek çoğu emekli ve onlar birkaç tane ekmek alabilmek için bu soğukta dakikalarca bekliyor.
Yarım saattir bekliyoruz. Fırında 3,5 lira. Burada 1,250.
Kim ister ki burada soğukta beklemeyi? Verdiğine nedir ki? Zaten verdiğini aldı götürdü. Bize %25 dedi. %25'te ne olacak?
Bir doktora gittim, ilaç emekli maaşımdan 80 lira kesilmişti yani. Eczaneden de 13-14 lira alıyor, 15 lira alıyor bana, 20 lira alıyorlar.
100 liraya yakın gidiyor.
100 liraya yakın gidiyor.
Ekmek gibi ilaç ve tedavi de zorunlu ihtiyaç emekli için. Devlet hastanesine her gittiğinde 6 lira, eğitim ve araştırma hastanesine 7, üniversite hastanesine 8, özele her gittiğinde ise 15 lira kesiliyor emeklinin maaşından. Eczanede ise 3 kaleme kadar ilaç için 3 lira, diğer her bir kutu ilaç için 1 lira ve bir de reçete bedelinin %10'unu ödemek zorunda. Bunlar da daha yatmadan maaşlarından kesiliyor.
Bilmiyorum kaç senesinden şeyin kalmış, reçeten kalmış. Onu ödedik diyorlar. Dönüp geliyorsun, bir şey diyemiyorsun ki, yani bilmiyorsun ne olduğunu ne bittiğini orada.
Yemeğe içmeye inan ki aç dolanıyor. Bak daha bir bardak çay içmedim sabahından beri buralarda. Dışarı çıkıyor işte dışarı.
Neden?
Neden? Fazla geliyor fatura.
Doğalgaz yakmamak için gündüz de dışarıda emekliler. 80 yaşındaki İsmet Koyun da en düşük emekli maaşı sınırında. Gıdaya ayırabildiği bütçe çok az.
Kiraya gidiyor, elektriğe, suya gidiyor.
Yemeğe?
En başta yemeğe sorma zaten. Az çorba <laughs> yiyorum, az fasulye yiyorum. Bir şeyi hiçbir tanesini tam yemedim. Yemediğime göre demek ki hiçbir şey etmiyorum.